Evet arkadaşlar merhaba. on dokuz Mart iki bin yirmi iki Veli Efendi Hipodromu'ndayız. Ee, İstanbul'dayız. Cumartesi günü itibariyle. Ee, ancak tabii e, <clears throat> tahminlerimize geçmeden evvel e, burada İstanbul'un hava durumuna bakmamız lazım arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi <clears throat> kar ve yağmur var arkadaşlar. Yani e, buradaki e, hipodromun zemini ne olacak, ne bitecek? Gördüğünüz gibi dört derece diyor, yağış diyor, kar diyor, yağmur diyor cumartesi günü. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Yani iptal de olabilir yani, bilemiyoruz. Biz gene tahminlerimizi yapalım. Saat on sekiz otuzda birinci koşuyla beraber yedili plase başlıyor. Şartlı üç, dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada yedi numaralı Blaze to Victory Gökhan Kocakaya ile, ki Gökhan Kocakaya Adana yerine İstanbul programını tercih etti. Burada e, banko ile başlıyoruz. Yani yedili plasenin ilk ayağı yedi, yedi numara Blaze to Victory e, banko arkadaşlar. Evet, ikinci koşuya geçiyoruz şimdi. İkinci koşu altılı ganyanın da başlangıç ayağı yedi koşulu programda. Handikap on yedi, beş ve yukarı yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada şimdi zor bir ayakla başlıyoruz tabii. dört artı dört olarak burayı ele aldık. altı numaralı Muza Baba Mehmet Kaya ile bizim ilk atımız bugün. Artık bu piste de ısındı, havaya da ısındı, sezona da ısındı. Muza Baba'dan çok iyi bir koşu gelebilir bugün. bir numaralı Yetim Ali Gökhan Kocakaya ile. dört numaralı Süvike Nevzat Avcı ile ve dokuz numaralı Karagül Bey'i Metin Hamedi ile. Evet arkadaşlar, burada e, bu dört at, yani e, altı, bir, dört, dokuz e, bizim e, ilk dört atımız. Bunun haricinde geniş yazmak isteyenler için iki numaralı Acı Dilli Fatih Mertcan Çelik'le, sekiz numaralı Cömertoğlu Işman Çizik'le, üç numaralı Müsliha Tolga Yıldız'la ve beş numaralı Çarık Ağası Alican İnci ile de ses getirebilirler. Yani altı, bir, dört, dokuz burada ön planda.
iki, sekiz, üç ve beş de arka planda safkanlar. Evet, üçüncü koşuya geçtik şimdi. Handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metreye çıkacaklar. Günün ikinci ayağı yine zor bir koşu arkadaşlar. Merak etmeyin, iki tane tekimiz var. Yani at yazıyoruz ama iki tane tekimiz var. İkisi de gelirse zaten büyük bir şansımız olacaktır. Evet, şimdi burada e, normal şartlar altında beğendiğimiz bazı atlar var tabii. E, tam altı at yazacağız. Bir de bir atın da altını çizeceğiz. üç numaralı Gül Ağa Gökhan Gökçe arkadaşlar çok şanslı. Yani derecesi falan da iyi, her şeyle. E, Gül Ağa burada Gökhan Gökçe bu Joker yavrusuna zaten hemen hemen yaklaşık beş on tane yarıştır o biniyor diye biliyorum. Ee, burada güzel de ekmeğini yedi bu. E, gerek İzmir'de gerek İstanbul'da Gökhan Gökçe. Şimdi handikap on altı koşuda birincilikleri yok ama e, bir şekilde burada bugün handikap on altıda e, şansını deneyecekler. Evet, e, ilk atımız üç numaralı Gül Ağa. İkinci atımız dokuz numaralı Jumbo Jet Metin Hamedi ile. Evet, e, bu da İstanbul'da arkadaşlar e, boy gösteren bir safkan. En son Özcan Yıldırım'la Maiden'dan çıktı. Daha sonra bir e, handikap on dört yaptı Nevzat Avcı'yla. İkinci atımız e, yedi numaralı Karacalar. Evet. E, burada üç Gül Ağa dedik. E, dokuz Jumbo Jet dedik. yedi numara Karacalar dedik arkadaşlar. iki numara Sadekar, Tolga Yıldız'la ve on bir numara Koşan Aslan Ekürüler diyoruz. dört numaralı Necdet, Gökhan Kocakaya ile ve bir numaralı Dobi diyoruz arkadaşlar. Yani üç, dokuz, yedi, iki, Ekürler dört ve bir. Dördüncü koşuya geçtik. Mevlana koşusu A üç, üç yaşlı İngilizler. bin beş yüz metre çıkacaklar. Orta mesafe diyebileceğimiz bir koşu bu. Evet, günün e, ilk teki burada geliyor. O da dört numaralı Gold Opulent Gökhan Kocakaya ile burada dördüncü birinciliğini almaya çok yakın e, arkadaşlar. Yani bu grubun da bir tık üstünde kalıyor Gülercilerin e, safkanı. E, yani tabii böyle A üç ilk kez böyle bir A üç koşusuna çıkacak. yirmi altı Şubat'ta e, bu Cafer Bey ve Dolar, Dolarmenlerin önünde e, üç buçuk boyla rahat bir koşu kazanmıştı. Burada da aynısını, aynısını yapacağını düşünüyoruz. Tabii burada Agustin ve Kaptan Fantastik faktörleri var. E, Cafer Bey zaten geçmişti. Polpo'dan biraz böyle e, açıkçası çekinmek lazım.
Evet, bu grupta eğer bu Gold Opulent'i tek atmazsanız buradaki bütün atların geliri var. <clears throat> ona, ona göre bilmenizde yarar var arkadaşlar. Bizim göz, görüş açımızda bu burada. Evet. Beşinci koşudayız. Handikap on altı. dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Ee, burada günün ikinci teki geliyor. O da beş numaralı Filandos Görkem Özçelik'le arkadaşlar. Ee, burada e, bizim e, ikinci bankomuz beş numaralı Filandos. Arkasında, yani bunun rakibi olarak da dört numaralı Stillman, bir numaralı Ferhan ve altı numaralı Win and Face, Win and Dance geliyor Metin Ahmet ile. Evet, burada Filandos'u arkadaşlar biz banko olarak, ikinci banko olarak öneriyoruz. Evet, Mehmet Kaya ile kazandı. Önemli değil e, burada. E, yani yapmış olduğumuz analiz neticesinde e, Filandos banko arkadaşlar. Altıncı koşudayız. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler. Burada <clears throat> bin dört yüz metreye çıkacaklar. yedi tane safkan var. Arkadaşlar normal şartlar altında iki artı üç olarak geçeceğiz burayı. beş numaralı e, Princess Khan ve dört numaralı Maggie Hawk arasında bir koşu bekliyoruz. Yani küçük e, kuponlarda beş ve dört e, yazılabilir. Arkasından iki numaralı Durmaz'ım, yedi numaralı Hidden Monies ve bir numaralı Zeybek Flight'ta e, bir şekilde ses getirebilirler. Ama biz burada beş dört geçeceğiz. Muhtemelen biz burayı da beş dört geçme taraftarıyız arkadaşlar. beş ya da dörtten bir tanesi burada kazanacağını düşünüyoruz. Evet, yedinci e, koşudayız. E, İstanbul'da. Maiden bir koşu. dört yaşlı Araplar iki bin metre sentetiğe çıkacak. Ama günün en zor koşularından bir tanesi. Yani ilk e, ayak ve son ayak arkadaşlar. E, burada tam sekiz tane at e, bulduk. Ki dört artı pardon beş altı artı iki diyoruz, özür dilerim. Yani altı tane at kesin yazacağız. altı numaralı Çok Efe Gökhan Kocakaya ile sekiz numaralı Haşmet arkadaşlar. Burada e, Okan Gökçe ile, evet, Okan Gökçe ile e, burada hep Okan Gökçe de bilmiş buna. Yani en son Maiden'dan bir ikincilik yaptı. Hatırlarsanız.
Haşmet'i getiremedi arkadaşlar. Meridyen geldi orada. Evet. Burada Haşmet kesinlikle yarışa gidecek bugün. Ee, onu tanıyan e, jockey ile. Bir numaralı hiperaktif arkadaşlar epeydir koşuyor. beş günlük bir arası var. Yani e, iki bin metreyi nasıl kaldırır bilmiyoruz ama yani şimdi bakın bunu neden yazıyoruz biliyor musunuz? Normal şartlar altında e, bize bütün oklar yazma bu atı diyor. Ama bu at zaten bu grubun böyle bir tık böyle bir üstündeliği var. E, ama şimdi beş gün ara, şimdi yazma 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 sonra geliyor arkadaşlar. Tutuyorlar geliyorlar bu sefer e, bu kuralın dışına çıkmış oluyorlar. Yani ansiklopedilerde yazılan gibi değil bu işler. Yani bizim ne zaman ki bu at burada bugün gelmez, beş gün evvel koşmuş zaten ağır bilmem ne falan deyince bir bakmışsınız geliyor. O yüzden yazıyoruz bunu da. yedi numaralı Göktuğra Nevzat Avcı'yla. Ee, yani bu Uçanoğlu yavrusu üç defa koştu. Nevzat Avcı ile bir üçüncülük yaptı İstanbul'da. Yine bin beş yüz metrede e, Çokefe ve Canatan'ın arkasından geldi e, arkadaşlar. Yani bir boy yedi sadece e, orada Çokefe'den. E, bu e, Göktuğra. Evet, iyi günündeyse belli olmaz arkadaşlar. on numaralı Karaçayır. Ha, bu Karaçayır da Çokefe ve Göktuğra'ya geçildi. Yani e, dilenler baksınlar arkadaşlar. Yazma Kurt Engin. E, bu safkanlar yani altı, sekiz, bir, yedi, on ve on iki. on iki numaralı Kurt Engin. üç numaralı Ateşin Kanatları Metin Ahmedi ile ve beş numaralı Bleda'da e, burada e, tabii ki şansa sahipler. Evet arkadaşlar, e, böylece burasını altı, sekiz, bir, yedi, on ve on iki ön planda, üç ve beşte e, bir şekilde arka planda kazanacak olan atlar olarak e, tavsiye ediyoruz. Evet, İstanbul'la ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor. Eğer ertelenirse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bir sonraki günde e, videomuzu izleyeceğiz tekrardan ya da başka bir değerlendirme yapacağız duruma göre. Yakın olursa yapmıyoruz video ama uzak olursa yapma ihtimalimiz var. Evet, bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere arkadaşlar. Adana videomuz yayında. E, <clears throat> yabancı yarışları da zaten takip ediyorsunuz. Herkese iyi bir hafta sonu diliyoruz. E, tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.